Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir yeleklik, şallık bir tiftik ipim var. Onunla başlayacağım. Şöyle, ama ben iki kat olarak bu modeli çıkartacağım. Kullanacağım şiş 3 numara. Modelim oldukça güzel ve gösterişli bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. İlmeklerimizi çıkararak başlayalım arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi bakın ben ipimi iki kat yaptım. İki kat olarak göstereceğim. Daha şöyle kendini göstersin diye. Bu model için 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmek sayısına ihtiyacımız var. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ilmeklerimizi ayarlayacağız. Şöyle ben birkaç ilmek alayım hemen. Şöyle ayarlayalım. 2, 4, 6, 1 model için. 2, 4, 6, 1 model için. Şu şekilde. Şu 6'da bir model için 3 model üzerinden anlatacağım. Kenar ilmekler için de 2 ilmek aldım. Toplamda şişimde şu anda 20 ilmeğim var. 20 ilmekle başlayacağım arkadaşlar. Modelimizi arka yüzünden başlayalım ilk sırayı. Arka yüzü örgümüzün kenar ilmeğini ilk sıra olduğu için ördüm. Daha sonra bir tane düz, bir düz ilmek, 4 ters, 4 tane ters ilmek örelim. Evet, 4 ters ilmek ördüm. Şimdi 2 düz, 4 ters. Modelde ilk sırayı bu şekilde ayarlayacağız. Ön tarafta modelimizi kuracağız. 3, 4 ters yaptım. 2 düz, 4 ters, Kenar ilmeğimle beraber bakın 2 ilmeğim kaldı. Onu da düz olarak örüyorum ikisini de. Arka yüzünde ilmeklerimizi bu şekilde ayarladık. Şimdi modelimizin birinci sıra ön yüzündeyiz. Modeli kurmaya başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersim var kenarda. Şöyle bir tane ters ördüm. Şimdi bu düze gelince arkadaşlar şu şekilde bakın burada 4 tane düzüm var. 4 düzümü aldım. En sondaki dördüncü düzü öne almam için önce bu 3 taneyi arkaya aldım. Şu dördüncü düz ilmeği aldım ve şişime taktım. Bakın bu şekilde. Şimdi bunları tek tek düz olarak öreceğim. İpim şöyle iki kat olduğu için. Evet. 4 ilmeği de tek tek düz olarak ördüm. 2 ters, arada 2 ters ilmeğimiz var. Onu yaptık. Bu düze gelince bu düzde bir işlem yapmıyoruz. Düz olarak örüyoruz. 4 ilmeği de bakın düz olarak ördüm. Burada bir işlem yapmıyoruz. Şunu da yaptık, bunu da yapmıyoruz. 2 ters arada 1 2 ters ördüm. Şimdi yine şu 4 düze geldiğinde arkadaki en son şu dördüncü ilmeğimi öne alacağım. Onun için bu şekilde 3 ilmeğimi tekrar şişime taktım. Arkadaki ilmeğimi de önden alarak şişime taktım tekrar. Düz olarak örüyorum hepsini. 4 ilmeğimi de düz ördüm. Kenarda hemen bir tersim var. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Modelin birinci sıra ön yüzünde bu şekilde yaptık. Şimdi ikinci sıra arka yüzündeyiz. Evet. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bakın ilmekleri gördüğümüz gibi, yani olduğu gibi tersi ters, düzü düz örüyoruz arka yüzünde. 4 ters, 2 düz, 4 ters, 2 düz, 4 ters, Evet. Kenardaki düzümü de ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelin 3. sıra ön yüzündeyiz. <clears throat> Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tersimiz var. Bakın bir ters ördüm. Yine şu 4 düze geldiğimde 4'ünü alıyorum. İlk baştaki 3 taneyi tekrar sol şişime aldım. Şu dördüncü düzü de aldım, öne getirdim. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi 2 ters, 4 düz. 2 ters. Yine ilmeğin yerini değiştireceğiz burada. 4 ilmeğimi aldım. Arkadan 3 tanesini şu şekilde taktım. Şu dördüncü ilmeğimi de aldım. Önde şişimin önüne taktım. Hepsini tek tek düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimden ters ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sıra ön yüzünde bu şekilde yaptık. Şimdi dördüncü sıra arka yüzündeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 4 ters. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmekleri olduğu gibi, yani gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. 2 düz, 4 ters. 2 düz, 4 ters. Kenardaki düzümü de ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. 5. sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. 5. sıra ön yüzündeyiz. Şimdi yine aynı şu işlemlere yapıyorum. Düze geldiğimde bakın 3 ilmeği arkaya alıyorum. Burada baştaki şu sondaki ilmeğimi de öne getirdim ve düz olarak ördüm. 4 ilmeğimizi de düz olarak örelim. Şu şekilde ördüm. Arada 2 tersimiz var.
4 düz, 2 ters. Yine ilmek yerlerini değiştiriyorum. 4 düze geldiğimde bu şekilde aldım. 3 ilmeğimi, arkadakini de öne getirdim. Ve dördünü de tek tek düz olarak örüyorum. Kenarda bir tersim var, bir de kenar ilmeğini ördüm. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. 6. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, yine arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi yapıyoruz arkadaşlar. Tersi ters, düzü düz olarak örelim. 4 ters ördüm. 2 düz. 4 ters. 2 düz. 4 ters. Kenardaki düzüm, bir de kenar ilmeğini de ördüm. Modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın modelimiz bir kez kuruldu. Şimdi modelin kaydırarak ikinci kez kuracağız. Kaydırma işlemimizi de bakın şu şekilde yapıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İkinci modelin birinci sırası ön yüzündeyiz. Bir ters kenardaki ilmeğimi ördüm. Şimdi burada bir işlem yapmıyorum. 4 düz olarak örüyorum. Birinci modelde burada işlem yapmıştım. İkinci modelde şu ortadaki düzde yapacağız. 2 ters. Şimdi bu 4 düze geldiğimizde aynı işlemi burada yapıyoruz. 4 ilmeği, 3'ünü arkaya alıyorum. Dördüncüyü de öne alarak düz olarak dördünü de örüyorum. Şu şekilde 2 ters. Modelimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve şık bir model. Kenarda bir ters, kenar ilmeğini de ördüm. Modeli bakın kaydırmış olduk.
Modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenarda bir düzüm vardı, ördüm. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz olduğu gibi örüyoruz. 2 düz, 4 ters. 2 düz, 4 ters. Kenardaki düzü ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi üçüncü sıra ön yüzündeyim. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ilmeğim var, ördüm. 4 düz. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. 2 ters. Bu düze gelince yine dördüncü son ilmeği öne alıyorum. Bakın bu şekilde önden şöyle öne getirdim arkadaki ilmeği. Hepsini düz olarak örüyorum. 1, 2 ters ördüm. 4 düz, bir ters, bir de kenar ilmeğini ördüm. Modelin 3. sırasını bu şekilde yaptık arkadaşlar. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmekleri gördüğümüz gibi. Tersi ters, düzü düz. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz bu modelin. İlmekler olduğu gibi örülüyor. Kenar ilmeğini de ördüm. 5. sıra ön yüzündeyiz arkadaşlar. <clears throat> Modelimizin kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örüyorum. Yine 4 tane düzümüz var.
2 ters. Yine aynı işlem. 3 kez aynı işlemi uyguluyoruz bu modelde. Arkadaki ilmeğimi aldım, öne getirdim. Evet, 5. sıra ön yüzünde bu işlemleri yapıyoruz. Şimdi bu model iki kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın. Kenar ilmeğimi de ördüm. Son sıra arka yüzündeyiz. 6. sıra arka yüzündeyiz. İki kez kurmuş olacağız bu sırayı da yapınca. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 4 ters. Bunu da yapayım, kafanız karışmasın. Tam iki kez kurmuş olalım. 2 düz, ilmekleri gördüğümüz gibi yani. 2 düz, 4 ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizi iki kez kurmuş olduk. Bundan sonraki üçüncü model kurulumu bir de yaptığımız gibi bakın buraya kayacak. Şuradaki dörtlüye kayacak. İlmek değiştirme. Modelimiz böyle devam edecek arkadaşlar. Ben şöyle bir parça daha yapmıştım. Bakın modelimizin ilerlemiş hali de böyle. Şunu beraber yaptık. Bunu da ben daha önce yaptım. Şöyle göstereyim size. Evet. Bunu da yine aynı ip ve iki kattan yaptım. Daha şöyle göstersin, daha anlaşılır olsun diye. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde görüntüsü. Evet. Kenar ilmeklerimiz. Model oldukça güzel ve gösterişli bir model. İstediğiniz örgüde uygulayabilirsiniz. Ben şöyle bir yelek şalda kullanılan tiftik iplerden kullandım bunu. Simli. Siz de istediğiniz iple yapabilirsiniz. Hatta çocuk örgülerinde bile kullanabilirsiniz. Bebe yünlerinden gayet güzel olur diye düşünüyorum. Evet. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.